Bu ne ya? Penis gibi oldum.
Ne laisse pas ton odeur.
Dur amına koyayım. Nerede bu ana yayın ha?
Bu çerçeveyi kaldırsana. Shift delete.
Keşke bunu hiç kurcalamasaydım. Aa. Dur lan yayındayız. <laughs> Evet. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir kayıt amına koyayım. Ben bunu atarım.
Yani.
Çok da amına koyayım demeyeyim de.
Niye? Sansürleriz.
Bip bip bip. Karım geldi. <laughs> Evet, yarıyoruz. Aa, altında lan bunu şeyler. Oha, dilime bakmayın çok hafif. Oo, topluluklar da var. Ekran kartını niye alta koymuş oğlum bunlar?
Nereye koyacaklardı oğlum?
Oğlum ekran kalta.
<laughs> Ekran kalta.
<laughs> 4060 Ti. Kralına sert sert.
Düşürme aşağıya.
Uf. Uf. Çıkartamıyorum. Of. Şuna bak. Ananı avradını. Kardeşim kanat ver.
4060 çok mu güzel? <laughs>
<laughs> Çok güzel. Baldan tatlı. Ne yazıyor arkasında? G4 RTX. Bunu bir kenara atalım.
Bu ne oğlum, bunlar sticker yollamamışlar. Ha, MSI'miş bu.
Ne olmuş yani?
Çöp.
He. Çöp mü?
Aynen.
Şimdi asıl malzeme burada. <laughs> Şunlar giriş şeyleri. Oo, fantastik.
Oğlum bunun içinde bir şeyler var lan. Bu ağır.
Onda kablolar falan var dedim ya.
Ha.
Şey de var. Büyük lan bu.
Ha?
Oğlum çok büyük lan bu.
Bence gold boyutu gayet normal. Ters mi lan bu? Ters.
Ay anasını ya. Bir işimize düzgün gitsin. Ama burada şeyleri arkası da mı böyle?
1, 6. O anlamda ters.
Tuttum.
Hala mı ters? Ha tamam. Şöyle.
Aha da olay bu.
Aha olay bu. Şöyle içini gösterelim. Gözükmüyor ama. Yakınca gözükecek. Dur bakayım. Anahtarlık da var. Yani arkadaşlar bir bütçe ayırdım, verdim. Anahtarlık geldi. Aha lan bu. Bu. 300 TL'ymiş anahtarlık, sağ olsun bedava yok. Aa şey yok, konsol yok.
Nasıl yok? Nasıl gördün lan onu?
Yavşak.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz o kalbime indi. Yanında hediye GC 20 MSI'ın bir ne lan bu? Oyun konsolunu verdiler hediye.
Konsolu değil lan, kontrolü.
Kontrol cihazı. Ben kutusunun anasını al bakayım. Bunların kılavuzuna ihtiyacımız yok.
Onu bir yandan şunu yapayım.
Ananı sikeyim. Ulan ters tutuyormuşum ha. Az kalsın düşüyordu. Var ya nasıl titreşti penisim. Evet arkadaşlar ben böyle oynayacağım.
Aa, bu şeyden ya.
Oğlum çok iyi lan. Bunda PES 13 ne güzel oynanır.
<laughs>
Şunu da koydum kenara.
Fazla vizyonlu olunca ben. <clears throat>
Bak sesi siz duyamıyorsunuz ama.
Buradan vidaları söktüm, çat diye inmesin.
Oğlum niye söktün? Ekran kartını takacağız.
Ekran kartın. Bluetooth'tan bağlandı.
Onunu sikeyim. Oğlum <laughs> iyi ki birini sökmemişiz. Aa çıktı ki bu. Kırdım ama. Aa nasıl çıktı lan?
Oğlum takozu al. Vidaları söktüm ben.
Hepsini söktün mü?
He.
Oğlum desene lan altıma.
Dedim ya oğlum. Vidaları söktüm. Dikkatli aç.
Bir dakika. Kaldır. Oğlum niye yere şey yapıyorsun?
Niye kaldı?
Şöyle çekelim. Heh. Aa çizik var.
Aha.
Harbi çizik var. İnce hesap. Çizik var burada. Bak. Böyle olmaz. Şimdi bu videoyu görüp 5 milyar kişi sizden bilgisayar almaya çalışacak.
Tükürükçe bakın.
Çizikli geliyor diye söyleyeceğim. Şimdi ekran kartını takacağız. Marshmallow. İçi bu şekilde. Ah! Ya altıma sıçarım böyle bir şey olsa. E burası da yok bunun.
Burada bir şey var.
Bir dakika soyunmam lazım. Heyecanlandım.
Bu buranın mı? Aynen.
Göbeğim. Has erkek göbeği. Göbeği.
Evet. Bu ne oğlum?
O arka tarafına takacağımız vidalar herhalde.
İlacının etkisi.
Bunu çıkartalım. Bu bilgisayar aldığımda var ya, şundaki şeyi çıkartmadım. Hard hard sokmaya çalışıyor. Annem de var, o da sokmaya çalışıyor. Sonra aldı eline, baktı baktı baktı. Aa oğlum burada bunun şeyi varmış dedi. Çıkarttı. Altıma sıçtım. Nasıl saç ya? Ben bilmiyorum.
Sensin abi.
Altay. Etzer. Gördüğünüz üzere Etzer onun adı. Hep ben gözüküyorum yayınlarda.
Onu takıp denemiş gibi ben sökmüştüm.
Önce bunu mu takacağız acaba?
Yok.
Ama onun üstünü şey yap.
O en son. Şimdi çat ediyormuş.
Oh, uçalarım ha.
O ses nereden geliyor?
Yerleşti işte oğlum. Nereye korkutuyorsun beni ikna.
<laughs>
Olurmazsa iki şeyliydi oğlum.
Tamam aha. Birinci fan, ikinci fan.
He ama bu bundan soğuk hava yükleyecek buraya.
Soğuk hava değil. Sıvı soğutma adı üstünde.
<laughs> Ama bunun içinde bir sıvı var.
Sıvı.
Bunu üfleyecek buraya.
Ha, bak burada da peteği var. Peteğin içinde soğutuyor. Birinden alıyor, birinden veriyor. Sen su.
Yani ben bununla istediğim kadar bir şey yapabiliyor muyum?
Aynen. Tamam macun.
Macun. Termal macun.
İyi bunu gönderelim. Birisi varmış.
Bak. Tek sıkıntı, her şey çok güzel. Oğlum bayağı ağır lan bu.
Tamam.
Çizik var burada lan. Bunu yazacağım bak. Gözüküyor mu? Ben kendimi zor görüyorum.
Arkasına dur. Ben geçeyim. Siyah.
He oğlum kaldırmamışım ki. Abi alt yazı aç, sesiniz anlaşılmıyor. Nasıl anlaşılmıyor amına koyayım?
İngilizce dublajda lazım mı?
Fuck.
Mikrofon bu mu alıyor?
He.
O zaman mikrofonu konuş. Oğlum dur. Şey vidaları takmadık daha. Tornavida nerede?
Nasıl gürültü şeyi var ya? Tornavida mı?
He.
O onun ucundaydı lan tornavida. Oğlum nereye koydun amına koyayım bunları ya? Şu kutunun içine <clears throat> baksana bir. Ses nasıl az geliyor oğlum ya? Kafayı mı yedin sen?
Abi pardon, ses kısıktaymış.
Aa bak ses iyi geliyor lan.
360'da yayın izliyor.
Bundan ne var bir de.
O ne abi, kutuyu herkes açar, siz toplasanıza. Siktir lan.
Biz o kadar şey değiliz. Pro değiliz.
Cüzdanı gösterirdim de içindeki 1-2 lirayı görün diye göstermeyeceğim.
Bunun içinde yok.
Ulan çalıyor çırpıyor da şu gavur yapıyor amına koyayım be. Of amma da kaslıymışım lan. Arkadaşlar akıllı olun. Yayında küfür falan eden oluyor. Onun götünden sikerim, kasları görün ya.
<laughs> Ben daha çok slipper saklıyorum.
<laughs> O benim bodyguard. Hemen kur, yan monitörden aç oyunu. Ebesin amı. Daha indirme yapacağım. Oğlum Kaan kola bak lan. 1500 lira. Akakçe'de en ucuz 1500 lira.
Furkan'ın kolu yoktu, kol yollamışlar.
Aynen, bundan sonra 2 tane 3 tane kolum var.
Tamam, tamam.
Şurada şey de vardır lan. Orada en altta kasa olan yerin 3. çekmecesinde. En alttakinde. Ortama bak amına koyayım. Arka taraf kutular mutular. Soba var amına koyayım ortada.
<laughs>
<laughs> Şu. Bu ne lan? Şu manzarayı hiçbir yerde bulamazsınız. Garibanlık ve her şeyini buna yatırmışlık. Nasıl lan? Girmiyor. Oğlum bu ekran kartı oldu değil mi?
Bakacağız.
1 TB SSD. Her şeyi indirebilirim.
Kaç?
1 TB.
Ben 2 dedim sandım da.
Yok.
Dedim onu da mı yükselttim?
1 TB. Şimdi bir Ark yüklesem, bir GTA yüklesem zaten 500 GB gidiyor.
Ark direkt kafadan 280 diyor abi.
Modları falan soktum mu işin içine? Ama Ark da bu saatten sonra Ark oynamayız.
Modlar da bilmiyorum.
Bazı arkadaşlar vardı. Biraz sattılar bizi. Bu videoyu izlerlerse ayıp etmişler. Bilsinler.
Şey, camı getir. Bana bir kazıyalım bakalım çıkacak mı? Tamam. İnsan tükürükler bir siler.
Yok oğlum o çizik ya.
Çizik de bu görünmeyecek hale gelir.
Çok yok oğlum.
Peçete neredeydi?
Peçete burada var lan dur. Cebimde vardı acil şeyler için.
<laughs>
Acil 31'ler için hep yanımda peçete taşırım.
Burnum akıyor. Burnum yanlış anlaşılmasın. Tamam bir balgam at oraya.
Burada bir şey var mı sen?
Eski PC'de açık kalsın yayın.
Lan yok ya, yarım saat oldu Niyazi. Korkacak şimdi, sigara içiyorum amına koyayım. Çıkmıyor lan bu. Bak, bir peçete gitti boşa amına koyayım. Bir posta gitti. Yok ya çıkmıyor. İnce hesap ayıp ettiniz ya. Harbiden her şeyin verdiğim kasaya çizik yaptınız. Ama bak ne olsun bu nazar boncuğu olsun. Nazar değmesin.
Sen yine fotoğrafını çek yolla. Belki camını yollarlar.
Bu camı isteyecekler ama bunu da benim yollamam lazım.
Camı isterlerse yollarsın.
Oğlum kaç paradır lan sadece cam amına koyayım?
Camcı birini buluruz. Tersin düzü. Şu olayı sevmiyorum işte.
Ne olayım?
Benimkinde sürgülü mesela. Şuradan iki vida söküyorsun, çekiyorsun, çıkıyor. Bu dört tane vidada.
Bu kasada da aynı. Bunda da aynı.
İşte onu niye akıl etmiyorlar ki?
Ne bileyim.
Markası ne kasanın?
Thunder.
Ha?
Thunder.
Markası.
Thunder işte. Yo.
Vento. Vento ayıp etmişsin.
Vento.
Buradan izliyorsunuz biliyorum kaçak kaçak. VPN açıp izliyorsunuz belli olmamak için.
Bundan sonraki üretimlerinizde bunu göz önünde bulundurun.
Kızaklı yapın. İki belde eksilsin.
Oğlum bu kasa 32.000 liraydı amına koyayım. Ben bunu ekle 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 10.000 lira eklemişim.
Camını silerim mi? Parmak izleri var içinde.
Geçer ya, sıvı soğutma halleder onu.
<laughs> İçini yıkar.
Abi iç dış mı olacaktı? Vay be. Değil mi araba dediğimizi?
Ne?
Oğlum bizim manitamız yok lan. Bizim manitamız bu amına koyayım. En azından trip atmaz, üzmez lan bizi. Arada bir ısınırdı, onu da çözdük yani. Sıvı soğutma taktırdık. O da sıkıntı artık yaratmıyor.
Şimdi şu çöpü kapat.
Şu an bu yayını YouTube'a atacağım. YouTube'dan izleyeceksiniz. Twitch'i bırakıyorum. Zaten çok da anasının gözü gibi bir şey yapmadım Twitch'te. Ama Twitch'e ahtım var. İçeride param kaldı. <laughs> Twitch yetkilileri bunu görürseniz benim 30 dolarımı yollayın. Yavşaklık yapmayın. KİCK platformuna geçeceğim. YouTube kanalı değişime giriyor. İsmini, logosunu, her şeyini değiştireceğim. Yeni içeriklere başlayacağız. Videolarını silmeyeceğim. Milat gibi olacak. Yani sıfır. Bu zamana kadarki yaptığım her şey sıfır. Bundan sonrakiler milattan sonra gibi olacak. O yüzden ne yapacağımı daha karar vermedim. Ama yayınları Kick'ten yapacağım. Bu videoyu gören arkadaşlar da her akşam yayınları beklerim. Artık yayınlar daha kaliteli olacak. Çünkü bilgisayar kaldırmıyordu yayınlarda bazı oyunları. Ki bazı oyunlarda da oynarken çok düşükte oynuyordum. Artık öyle bir durum kalmadı. Şimdi kapatıyorum yayını. Denemeye geçeceğiz.